Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günlerden Perşembe yine Ankara'nın Çubuk ilçesindeyiz. Çubuk pazarındayız. Şöyle başlayalım bakalım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalım için destek için de abone olmayı unutmayın. Şuradan başlayalım. Bir köy pilici getirmişler. Ne kadar abi bunlar? Selamünaleyküm. altmışar. Tane altmış liraymış arkadaşlar. Plymouth var. Şurada bir atak tavuğu var. Bir de Sason şeyin horozu var. Lokman'ın horozu var arkadaşlar. Tane altmış lira. Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Oldu, sağ ol.
Selamünaleyküm. Hintler siz mi abi? Bunlar toplu üç yüz mü diyordu? Öyle bir şey diyordu arkadaşlar. Hepsi horoz. Bir tane şurada bir tavuk var. Toplu alana üç yüz lira demişti arkadaş. Da kendisi yok. Selamünaleyküm. Ne istiyorsun hocam bunlara?
Aleykümselam. Reis buna seksen istiyor.
seksen, yetmiş, elli.
Buna yetmiş istiyor. Buna da elli istiyor.
seksen, yetmiş, elli arkadaşlar. Bir tane süsek horozu var. Diğerleri de köy horozu. Doğru mu? Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Özgür abi ne istiyor bunlara? La ne kümesmiş la, bitmiyor tavuk da getire getire ha. dört yüz dediğim beyazların mı? Süseklerin dört yüz arkadaşlar. Ataksların ikisi elli. Horoz ne kadar? Bak elli diyor, ben otuz beş girince vermez, yirmi beş liraya verir sonra horozu. Değil mi? Sonra yirmi beşe verirsin. Tamam, on beş lira. <laughs> Arkadaşlar işin şakası bir yana, dört tane Sussex yüz lira. iki tane Ataks elli lira. Horoz da elli lira. Toplam ne abi? iki yüz lira. Kaç mal var? altı yedi tane hayvan iki yüz lira. O üst üste otuzlardan aşağıya gelir. Selamünaleyküm. Burada light bırakmalar var. Bunlara takım üç yüz lira. beş yüz lira mıydı paşam? Kaç para? beş yüz değil mi?
Kaç lira?
beş yüz müydü? beş yüz değil mi?
Bilmiyorum ya. En son toplayınca yirmiden veriyor da kendi kaça satıyor elden para kadar bilmiyorum.
İki tavuk bir horoz. beş yüz lira dedi burada abimiz. Daha önce sordum ben. Abi kolay gelsin. Ne istiyorsun bunlara?
Sağ olasın. otuz lira istiyor.
Tane otuz lira. Ataks arkadaşlar.
Numarası var mı senin?
Kaç aylıktı bunlar?
Bunlar Nisan'dan Mayıs'tan ne başladı yumurtlamaya?
Nisan Mayıs'ta yumurtaya başlamış.
Yani beş yüz, altı yüz, yedi yüzden fazla falan vardı halinde.
Var değil mi daha? Tamam.
Devam.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ustam kolay gelsin. Ne istiyoruz gazlara?
seksen ile doksan arası değişiyor abi.
seksen ile doksan arası değişiyor. Gazlar Linda ile Çin arkadaşlar. İçerisinde kırmalar da var herhalde aynen. Şu üstü benekli olan kadrajdaki kırma.
Arabada da var. Aynı şekilde karışık.
Arabada şöyle devam var. Aynı şekilde karışık hayvanlar.
Toplu alımda uygun fiyat yapıyoruz.
Yer neresi?
Kazan.
Kazan. Bir numara alalım mı?
Kahraman Kazan. beş yüz kırk beş sekiz yüz beş yetmiş bir kırk iki.
sıfır beş yüz kırk beş sekiz yüz beş yetmiş bir kırk iki. Arkadaşlar ihtiyacı olanlar varsa yeri Kazan'daymış arkadaşın. Hayvanlardan almak isteyen olursa numaraya ulaşabilir değil mi Ahmet?
Evet abi.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hadi eyvallah. Ne yaptın Ahmet? Dolanıyoruz. Ne yaptın Hasan abi? Hani getirmedin bir şeyler. Selamünaleyküm.
Boş, boş var.
Abi ne istiyorsun bu ispeçlere? Ümit abi.
yetmiş beşer.
İspeçler yetmiş beş arkadaşlar. Daha yarka. Doğru mu?
Evet, yarı kadar var. Büyük
Şöyle devam var. Kuşlarımız ne kadar?
yirmi beş lira.
Kuşlar yirmi beş lira.
Oyunlar var, cımbaklar var içinde.
Oyunlar var, cımbaklar var, ben anlamıyorum. İr- İranlara ne istiyoruz abi?
otuz beş lira.
İranlar otuz beş lira beç. İran arkadaşlar otuz beş lira.
Tavşanlarımız var orada bak.
Atakslara ne istiyoruz?
Atakslar otuz lira.
Atakslar otuz lira. Şöyle devam var kasanın içerisinde de. Ne var? Tavşan mı vardı bir de? Ne kadar tavşanlar? Tavşanlar da yirmi lira arkadaşlar. Şöyle yavru tavşan.
Yine Ferit abi.
Bir numara alalım Ümit abi.
sıfır beş yüz otuz üç üç yüz on bir altmış iki yetmiş sekiz.
sıfır beş yüz otuz üç üç yüz on bir altmış iki yetmiş sekiz. Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
otuz beş lira abi.
Şöyle bizim tezgahı da şöyle teğet geçeyim. En son kapanışı burada yapacağım. Geliyorum. Selamünaleyküm. Dede ne yaptın? Ne istiyorsun bunlara? yüz. Ha, fiyatlar düşmüş. İş mi var? Sadece iş mi var diyor. Fiyatlar yüz lira. beş tane alacağım diyor. Kaç para verelim? beş yüz lira. Aşağı olmaz mı? Sabah yüz yirmi diyordu. Geçen hafta yüz elli diyordu. Şimdi bu hafta yüz oldu. <laughs> Şöyle arkadaşlar devamı da var. Brahmalar üste bağladık. İki tane sarı var. Üç tane hatta. Üç tane sarımız var. Geri kalan beyaz. Kaç tane dedi bura? on bir mi? on tavuk bir horoz. Hepsini alana ne veririz? Düz olur mu? Hepsini alana düz olur mu? Bin. Olur. Niye olmasın? Toplu para değil mi? Köy horozlarına ne istiyor dedi? kırk lira. İki tane de köy horozu var arkadaşlar. Biri sarı, biri de siyah. İhtiyacı olanlar benim telefon numarasını vereceğim. Oradan bana ulaşabilirler. Yardımcı olurum ben. Tamam dede. Fiyat dede verdi zaten. Selamünaleyküm. Kazlar ne kadar dayı? Sattın mı? Hayırlı olsun. <laughs> Selamünaleyküm. Pazarlığın üstüne gitmişiz tam.
Sıkıntı yok.
Ne istiyorsun abi bunlara?
otuz beş lira abi.
Tane otuz beş. Şunlar nereden aldın abi? Bunlar ne böyle ya, maşallah var ya.
Onu bir arkadaşımızdan hediye geldi.
Vay maşallah vay. Ne istiyorsun abi bunlara, satacaksın mı?
Bunlara çifti beş yüz lira.
Çifti beş yüz lira. Ama güzel olurmuş bak. Horoz tavuk ikisi de aynı desende. on numara yavru atar bunlar. Atakslar otuz beş lira.
otuz beş lira.
Bunlar da aynı mı? Devamı.
Onlar yirmi beş lira.
Bunlar yirmi beş lira arkadaşlar. Hindilerimiz var.
Hindiler yüz lira.
Hindiler yüz lira oldu. Ördeklerimiz?
Ördekler kırk. Kazlar yüz elli.
Ördekler kırk. Kazlar da yüz elli lira arkadaşlar. İhtiyacı olanlar bir numara alalım Ufuk abi. Numara sıfır beş yüz altı üç yüz doksan yedi altmış iki doksan beş arkadaşlar, ihtiyacı olanlar hayvanlar kılavuzda yumurta atıyorlar.
beş yüz altı üç yüz doksan yedi altmış iki doksan beş.
İhtiyacı olanlar Ufuk abi ulaşabilirler. Fiyatları verdik. Abi kolay gelsin.
Dişilerine bir bak gel.
Selamünaleyküm.
Selam Salih.
Lokman abi kolay gelsin.
Sağ olun Salih buyurun.
Ne yapıyorsun abi, yine doldurmuşsun hata.
İyidir abicim.
Fiyat ne bunların?
otuz beş lira abi, yirmi dört haftalık yüzde yüz yumurta da hayvanlar.
yirmi dört haftalık yüzde yüz yumurtada diyor, otuz beş lira.
Bakacak hayvanı öyle alacak Salih. Her yapılı kümes fazlası bu mal. Ben konuşmuyorum, mal kendi konuşuyor Salih.
Aynen. Bir konuşun lan, ne söyleyeceğiniz bakalım.
Gördün malları Salih.
Maşallah güzel güzel pırıl pırıl arkadaşlar.
Al çırpma tavuk falan değil.
İhtiyacı olanlar otuz beş lira.
otuz beş lira kardeşim.
Dur numarayı alacağız. Sasolara ne istiyorsun abi?
O da aynı Salih.
Sasolar da otuz beş lira. Bunlarda da kılavuz atanlar vardı. Şöyle ibikler uzunlar var arkadaşlar.
Vardır aynı senin.
Bunlar daha arka. Benim ibiğim uzun değil Yaşar amca. Bir numara alalım.
sıfır beş yüz altı sekiz yüz elli üç seksen bir on Salih.
sıfır beş yüz altı sekiz yüz elli üç seksen bir on arkadaşlar, ihtiyacı olanlar sayı adette sınır yok. Lokman abiden hayvanlardan temin edebilir.
Bak yumurtası da orada Salih.
Aynen. Hayvanlar da yumurtlar durumda, yumurtalar da burada. Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Cinsinden bak.
Selamünaleyküm. Yüksel abi kolay gelsin. Etiklere ne istiyoruz abi?
Belli abi.
Horozlar ne kadar abi?
Doğru abi, açığımız nereden çıkıyor biliyor musun?
Kuzu kuzu bunlar.
otuz beşten, otuz beşten vermedik ya.
Horozlar seksen.
otuz iki otuz üçten dedik.
Sarılara ne istiyoruz Yüksel abi?
Bunu da aldın mıydı?
Sasolar otuz beş lira. Sarı.
Bunu aldın mı?
Dediğimize bakmayın. Saso arkadaşlar. Lokman değil.
Ne abi? Bu otuz beşi.
Saso.
Niye? dört yüz elli sekiz yüz elli dedin ya.
Şurada atakslarımız var.
Bunlar sayıldı. Bunlar sahibi yok la.
Bunları ayırmış herhalde. Sattık değil.
Bunlar daha duruyor.
Şöyle etikleri gösterdik.
Anladın mı? Tamam, otuz birin parasını almış oldum. O bitti.
Uğur abi nereye gitmiş ya? Şunlar büyük gri arkadaşlar. Fiyat yüz elli idi. Şunlar da tam hatırlamıyorum da ya yetmiş ya da elli lira bir şey istiyordu Uğur abimiz. Numarası da şurada. Yeri Kazan'da. İhtiyacı olanlar şu numaradan Uğur abiye ulaşabilirler arkadaşlar. Gazlar bu şekilde. Yeri Kazan'da. Uğur Demirci'den Facebook adresinden de ulaşabilirsiniz. Telefon numarasını da gösterdim zaten. İhtiyacı olanlar o şekilde ulaşabilirler. Halil amca fiyatları söyle, gel buraya. Hepsi. Arkadaşlar Halil amcanın tezgahı burada da fiyatlar otuz beş lira Ataks var. otuz beş liraya Saso var. Bunlar dediğim gibi kılavuz atanlar vardır. Hayvanlar şöyle. İhtiyacı olanlar ulaşabilirler. Telefon numarası almadık ama ulaşın, yardımcı oluruz yani. Hacı abi kolay gelsin.
Hadi görüşürüz abi.
Ne istiyoruz bu horozlara?
Horozlara mı? Horozlara kırk beşe diyorum abi.
Horozlara kırk beşer. Sasolara ne istiyoruz?
Sasolara mı? Sasolara da otuz beş diyor.
Sasolar otuz beş lira diyoruz. Ördeklerimize ne istiyoruz?
Ördeklere mi? Ördeklere kırk beşe.
Ördekler kırk beş lira. Plymouth civcivleri var.
Civcivlere yirmi şey.
Civcivler de yirmi, yirmişer lira arkadaşlar. İhtiyacı olanlar Hacı abinin numarayı alalım.
sıfır beş yüz otuz altı iki yüz otuz iki on yedi kırk.
sıfır beş yüz otuz altı iki yüz otuz iki on yedi kırk iki. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Hadi sağ ol. Dur abi.
Selamünaleyküm. Ne yaptın abi? İyi, ne yapalım? Ne istiyoruz bu Araplara?
Arapların takımı yetmiş lira.
Arapların takımı yetmiş lira arkadaşlar. Aşağıda gök müydü bunların ya?
Aşağıda yirmi lira. Konakta var yüz lira çifti.
yirmi lira. Şu taraf mı?
Evet.
Çift dediğim mesela şu benekler mi çift oluyor?
Benekler çift.
Benekler çift, Araplar çift, şu ikisi çift.
Araplar çift.
Tamam, anladım şimdi. Çifti yüz lira arkadaşlar. Doğru mu abi?
Aynen öyle kardeş.
Bir numara alalım Kemal abi.
sıfır beş yüz kırk üç dört yüz seksen altı
sıfır beş kırk üç dört yüz seksen altı. Ezberledin mi numarayı?
otuz üç sıfır altı.
otuz üç sıfır altı. Abi kolay gelsin hayırlı işler. Selamünaleyküm. Kemal abi ne istiyoruz ördeklere?
Abi ördekler otuz beş lira. Şunları sana dedim ya.
Ördekler otuz beş lira. Çok abi dedi. Sultan'la A beş var. Ne istiyor Sultan'la A beşe?
İkisi iki yüz lira abi.
İkisi iki yüz lira. Şurada maviciler var arkadaşlar. Legbarlar. Bunların fiyatı ne abi?
Ha, hangisi?
Legbarlar var ya, maviciler.
Abi onlar otuz lira, şunlar var altmış lira.
Şöyle.
Yumurtluyorlar.
Şunlar büyükleri diyorsun değil mi, altmış lira?
Evet.
Mavici burada büyükleri var arkadaşlar. Bunlar altmış lira.
Yumurtluyorlar daha.
Yumurtluyorlar, başladılar.
Küçükleri de otuz lira diyor şunlara. Süseksere ne istiyoruz horozlara?
Aynen abi, onlar da otuz lira olur.
Onlar da otuz lira olur diyor. O kümes otuz lira. Sarılara ne istiyoruz lirayı?
İyiyim abi, sağ ol.
Sallar abi yirmi beş lira.
Sarılar yirmi beş lira.
Lokmanlar yirmi beş.
Kazlarımız ne kadar?
Kazlar abi kırk beş lira.
Kazlar da kırk beş lira arkadaşlar. Cüce koçun horozlarımız var.
Bak kırk lira olur kardeş abi.
Kazlar da kırk lira. Horozlara ne istiyorsun cüce koçun horozlara?
Abi bunlar elli lira olur, şunlar da kırk lira olur.
ellişer. Şu yerdeki horozlar da kırk lira arkadaşlar. Bir numara alalım.
sıfır beş yüz otuz yedi altı yüz seksen dokuz on üç yetmiş üç.
sıfır beş otuz yedi altı yüz seksen dokuz on üç yetmiş üç. Arkadaşlar ihtiyacı olanlar hayvanların fiyatlarını sorduk. İhtiyacı olanlar Kemal abiye ulaşabilir. Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Allah'a emanet olun.
Şöyle bizim tezgaha gidelim bakalım, kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, burası da bizim tezgah. Şöyle bir tane sürekli tavuğumuz var. yetmiş lira diyoruz, altmışa veririz. Arkasında bir tane denizli yarka horozumuz var. otuz beş lira. İki tane Sussex beyaz bacak yarkamız var. on beş lira tanesi. yirmi diyoruz, on beşe veriyoruz. Şöyle bir tane Hint yarkamız var. Dur paşam, üstün ıslanacak. Üstün ıslanacak. Şöyle Hint yarka var, elli lira arkadaşlar. Şöyle benim kendi damarım Hintler var. Bunlar kırk diyoruz. Bir şeyler yaparız. Şşş. Onun ayağı niye kanamış ya? Öyle mi? Onu oradan alalım ya Hakan. Astrolo bir kadar yirmi beş lira arkadaşlar. Buyur paşam. Hangileri? Paçallar mı? yetmiş beş lira onlar. İsveçlerde takım tane yetmiş beş lira diyoruz. Takım yüz elli. Yine bir şeyler yaparız. Şöyle horozlarımız var. Sarılar yetmiş lira. Mavi horozu var altmış lira. Çile horozu var elli lira arkadaşlar. Şöyle bir Hint tavuğumuz var. seksen diyoruz. yüz diyoruz, seksene veriyoruz. Bıldırcınlarımız yedi buçuk.
Şöyle de arkalar var. yirmi beş yirmi değişiyor arkadaşlar bunlardan.
Alın gelin dükkana bakalım.
İki tane Black Motlet bırakmamız var. Şöyle göstereyim onları da.
Haydi arabam var iki dakikada.
Bu Black Motlet bırakmaları da arkadaşlar Hakan'ın çiftine üç yüz lira diyor. Şöyle seks tavukları var, yetmiş lira altmışa veriyoruz. Ataksımız var bir tane içinde. Kesimlik olur otuz beş lira. İhtiyacı olanlar benim numarayı da vereyim: sıfır beş kırk dört altı yüz kırk dokuz on dokuz doksan iki. İhtiyacı olanlar bu numaradan bana ulaşabilirler. Fiyatlarda yardımcı oluruz. Kendi kümesimin hayvanları var arkadaşlar. Bunlar benim değil. Alıp sattığımız hayvanlar. Şunlar benim kendi baktığım kümesimin hayvanları. İhtiyacı olanlara yardımcı oluruz. Ona bir kül basalım kardeşim. Bastın mı?
Ben yem bastım ya.
Yem bastım. Yem de olur. Hepinize Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.